Stray'in yedinci bölümünden herkese merhaba kedi dostlarım. Lağımın iğrenç tünellerinden ve zörk sürülerinden kurtulmayı başardık ve Momo'nun arkadaşı Baltazar ile tanıştık. Ve şimdi merkezde olan Clementine'i bulmamız gerekiyor. Çünkü bizi dünyaya götürebilecek bir kişi var, o da Clementine. O zaman haydi maceraya atılalım. Ay ödüm koptu. Aa, yakalanıyorum.
A few moments later.
Allah'tan ses duyarlılığınız yok. Bununla konuşsam ne olur? Bana yardım etmez mi? Hey, iyi denk geldin bak, bana yardım edebilirsin. Şu dev gibi kap kapkaranlık fabrikanın içinde ev anahtarımı kaybettim. Nöbetçiler de yardım etmiyor ki, dedikleri anca şu: gidecek yer yok. Burada iş çok. Anahtarımı bulmama yardım edebilirsen sana e- ebediyen minnettar kalırım. Tamam.
Ee, hiçbir şey açılmadı ki, ne oldu? Ha, kapı açıldı. Anladım. Biz burada ne yapıyoruz? Ne işimiz var ya? Hmm. Hayır. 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 İmdat. Help me. Help me. O nasıl söylüyor? İmdat. Bana yardım et. <laughs> Kaşım yok. Ne olur baştan başlamayayım. Lütfen. Bu kadar geldim. Burası neresi ya? Ha tamam. Aa, baştan mı başlıyorum? Gerçekten mi? Ya ama ya. <laughs> O kadar uğraştım ettim. Dön.
Hayır. Gerizekalı. Çık bıçağın. Buraya bakmıyor değil mi? Bakıyor mu? Yine de ben ineyim de. Bakıyor. Hiç sorma, deli oldum gerçekten. Çıksana kızım. Aa, hayır. Ah be. Görmemiştin. Aa, görmedi. Ay iyi bari. Aa, geçtim mi? Ay, çok şükür yarabbim. Aa. Ee, aa gidebiliyormuşum, tamam. Niye öyle durdu o zaman o? Diğer kutuyu nasıl koyacağım? İşte onu nasıl alacağım yani?
Aa, mantıklı dur. Çok mantıklı dur. Buldum nasıl yapacağım. Gel bakayım. Gel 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 buraya. Yani umarım öyle oluyordur. Olmuyorsa yani. Yuh. Diyeceğim. Kapan bakalım. Yine çok zeki. Allah'ım. Allah'ım. Şimdi önce varili koysam. Nasıl koyacağımı bilmiyorum çünkü. Bunu ittirmem de gerekiyor. Bence bu olmaz ama. Şöyle buraya koyayım. İyi ki yanlarına koymuşum. Olmamış. Evet, oyun biraz donuyormuş. Bu arada. Sorry. Ama benim yapabileceğim bir şey değil o. Ee, ne değişti şu an? Ha bu. Ben bunu arıyorum ben de. Ne oldu? Başardık. Çabuk nöbetçiler ortaya çıkmadan kaçalım buradan. Nereye kaçacağız yavrum? Bataryayı Clementine'e geri götürmeliyiz.
Dans edemeyeceksek anlamı yok hiçbir şeyin. Ya kıyamam. Yerimizi kapabilirsiniz ama dansımızda asla. Şu an protesto mu ediyorsunuz? Hey, kendi, kendi mekanımızda ortamımızı dağıtabileceğinizi mi sandınız falan filan. Ha, geçebiliyormuşum kız. Ha, ama evet, anlıyorum. Çok iyi anlıyorum seni. Şimdi gel gelelim buradan nasıl geçeceğiz? Ay, ay, kuyruğum gözükmesin. Şimdi. Aa! Ay, bir an gördü sandım ha. Korktum. Oo, o bayağı zormuş. Oradan geçemem ben. O dümdüz bakıyor. Bakayım diğer taraftan bakacağım. Ay orası da öyle. Ay korktum. Bilmiyorum. Sorgulamayın. Ay. Aa! Kutu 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 bense kutu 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 yok mu kutu? Ah. Neredesin kadın?
Neredesin harbiden? Aa, kadın yok. Ne oluyor? Kilem. Hmm, kilem. Kilemden iz yok. Aa, o ne? Şifrelenmiş bir mesaja benziyor. Başına ne geldiğini anlamak için dedektif, dedektiflik yapmamız gerekecek anlaşılan bak. Biz vırlayan dedektifiz. Dedektifiz. Ay Allah'ım, konuşamadım. B on iki ve kediye. Cevap eşya, eşyalarımın arasında sonra da dört simge var. Clementine diye imzalanmış bak. Ay, incele. Bu ikinci olan mıydı? Ay göremiyorum kızım. Hı. Sensörlerim sadece gaz halindeki zararsız kimsan, kimyasalları saptayabiliyor. Bunlar da hatırladığım o sakinleştirici hissi vermiyor hiç. Tıpkı benim gibi bakıcı botlar da koku alamaz. O halde neden böyleler için hiç bilmiyorum. Konteynerin altına gizlenmiş bir mesaj daha var. Şey yazıyor, yanımda bu var, bilmem ne var. Şu bu vardı. Bu taş orta değerli, saflık oranı düşük, ışıltı yapay olarak eklenmiş gibi duruyor. Belki işe yarar bir şey bulmamız için işaret ışığı gibi çalışıyordur. İşte oldu. Bir mesaj var, şöyle yazıyor. Lazer. Bir dakika. Anlamıyorum. Bu taş kaçıncıydı? Blazer yazıyor. Ee, tuhaf ap- apartmanda ne iş var bunun? Buradaki bakıcı botlar insanları böyle mi görüyor? Ne tuhaf. Bak buraya bir şey bırakılmış. Şöyle yazıyor. Şuraya gel. Bu üçüncü mü acaba? Şuraya gel. Bak bu birinci, bu ikinci. Üçüncü de lamba. Aynen buraya bakmadık. Bir şey mi buldun? Hmm, ben bir şey göremedim. Emin misin? Ben zaten bir şey görmedim. Aa, buldum. Tamam tamam. Çık buraya. Ay çık. Çık çık çık, heyecanlandım. Dur.
Ne olduğunu hiç bilmiyorum ama ışıltısı büyüleyici. Pardon, şey dalmışım. Burada mesajı fark etmedim bile. Şöyle diyor, gece kulübü. Gece kulübüne gideceğiz. Bara gideceğiz o zaman. Ha, gece kulübü doğru burası. Sana gösterecek bir şeyim yok. Ah. Gördüm seni. Şuraya çıkabilir sanki. Ah, merhaba. Ne konuşamıyorum galiba. Peki. Hey, buraya nasıl çıktın sen? Pa- partimize katılmak mı istiyorsun? Hadi atla, git kendine bir içecek kap. Ay, teşekkür ederim. Ben kediyim, bir de bana içecek kap diyor ya. İnanılmaz. Tuhaf içki al. Tuhaf içki aldık. Hey, V I P balkonuna erişim kapatıldı. Özel bir iş görülüyor orada. Blazer adında biri rezerve etmiş orayı galiba. Ama kafamız nasıl güzel, nasıl güzel. Nerede? Şurası mı? Üf, bu kulüp rezalet. Salak V I P odalarına girmeye çalışınca dışarı attılar beni. Beni inan inanabiliyor musun? Benim beni vicdanına. Ben de sırf eğlencesine bu kaldırıcı çaldım işte. Çok iyi yapmışsın. Bana bir iç, içki kap, bu salak kaldıraç senin olsun. Zaten ihtiyacım yok. Onunla yakalanmayı ise hiç niyetim yok derken benim yine bilmeden iş yapmam. Ver bana onu. Kesin ihtiyacım olacak ona.
Sen ne yapıyorsun? O nasıl bir dans? Vücut hareket etmiyor ama. Güzelmiş. Bu gecenin dans hareketlerini öğrenmek için güvenlikçiye ekstra ödeme yaptım. Boş zamanında hologramları o programlıyor. İyiymiş. Merhabalar. Size katılabilir miyim? Dağıtırım ortalığı biraz. Hey millet, D J Met Met hazır olduğuna göre parti başlasın. İlk şarkı isteği pek şaibeli dostumuz Blizard'dan. Ne kadar ünlü biriymiş ya bu. Şimdilik taktım, sonra belki ihtiyacımız olursa diye. Eğleniyor musun ufaklık? Teşekkür ederim. Şöyle sırnaşayım. Bu ne lan? Aa! Oha! Asansör buldum. Ben insanken arkadaşlarla toplaşır gecenin körüne kadar parti yapardık. Ertesi sabah sinir bozucu sonuçlarına katlanmak zorunda kalsak bile. Yüzeyin yaşanmazlığına rağmen biraz keyif bulabilmek iyi gelirdi. Yer altında yaşam koşulları gitgide daha iğrenç hale geldi. Neco Grup gibi şirketlerin kapitalist açgözlülüğü kudurdu. Nöbetçiler, nöbetçilerle bir polis devleti düzeni, düzeni kurdu, kuruldu. Şimdi neden öyle yaptığımı da hatırlıyorum. Ay, Bu gece herkes nasılmış bakalım. İşlemciler maksimuma, salla kasaları salla. Sallayın bakalım. Ee, böyleliği. Ben niye buraya geldim? Ah. Anam. Ay. Bir yaramaz kedi ne yapar? Her şeyi yapar. Buraya da dokun. Nöbetçilerle aram çok iyi benim. Millet neden o kadar çok yakınıyor onlardan hiç anlamıyorum. Birader gittim az önce. Dur bakayım burada bir şeyler var mı? Finalde kedi dünyayı ele geçiriyor galiba. Olabilir. Aa. Aa, sana ne oldu? Hmm. <laughs> Sen robotsun, konuşabiliyorsun biliyorsun değil mi? Senin ağzın yok yani hani. Ben mantığı anlayamadım ama neyse. Tek taşla iki kuş. Göründüğün kadar kurnaz değilsin kedicik. Neyse, kişisel algılama iş iştir.
İhanet. Hem bize yardım etti hem de ihanet etti. İnanılmaz. İş para getirir. Ve para benim için dostluktan da yoldaşlıktan da değerlidir. Bunlar sizindir artık. Ne o? Aa, hayır. Bu bölümün de sonuna geliyoruz arkadaşlarım. Clementine'i bulmamız biraz zaman aldı. Çünkü merkezde çok fazla dolaştım, gezdim. Ama birkaç saatlerimi aldı. Ama bunu siz görmediniz. Umarım severek, eğlenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bye bye.